Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün kızlara sürpriz videosu çekiyorum. Daha doğrusu daha çok Aysma'ya bir sürpriz videosu olacak bu. Biliyorsunuz ki bizim Aysma'mız bisiklettir, patendir, o tarz kaykaydır şeyleri çok seviyor. Bugün sizlerle birlikte Aysma'nın en çok yapmayı sevdiği şey bizle aktivite yapmak. Ve benim de bu ara spora gidiyordum ben, bıraktım. Spora başlayacağım. O yüzden birkaç şey alacağım eve. Bakalım neler olacak, Aysma sevinecek mi? Bugün uzun bir video yapıyoruz. Pazar günü de bunu göreceksiniz. Ben bunu cumartesi çekiyorum ama. Kızlar nerede bu arada? Onu da sorarsanız kızlar Aysma ile birlikte Luna Park'a gittiler. Ben pikniğe gideceğiz dedim. Ben hazırlık yapayım. Siz de Luna Park'a gidin. Biraz eğlenin orada. Arkadaşlarınızla dedim. Onlar da arkadaşlarıyla gittiler. Öyle bakalım. Şimdi içeri girelim. Merhabalar, günaydın.
Merhabalar, günaydın.
İlk defa güzel bir çalışana denk geldim. Şimdi gezelim mağazayı biz. Gördüğünüz gibi burada böyle kaykay var. Böyle bir şey var, çok güzel gözüküyor. Kaykaylar var. Aysma da bundan da alabilirim, bilmiyorum. Bisikletler. Bisikletler var. Burada spor eşyaları var. Bunları falan almayacağım. Sadece ben bir tane mat alacağım. Bir de ben büyük ihtimalle bilmiyorum şunlardan bir tane ya da bir de pilates topu alırım belki, bilmiyorum. Daha belli değil benim onlardan. Şimdi biz şu tarafa gidelim. Asıl ihtiyacımız olan yer orası. Şimdi bakalım Aysma acaba neye beğenir bilmiyorum şu an. Ama hepimizi almak istiyorum. Birlikte aktivite yapalım istiyorum. Çok param gidecek ama boş verin gitsin. İsterse hiç param kalmasın ama alacağım bunu ben. Şunları alayım.
Yardımcı olmamı istediğiniz bir şey var mıydı hanımefendi?
Yok, yok istemiyorum. Teşekkür ederim. <clears throat> Bu arada ben biraz hastayım ya da sıcaktan oldu. Aslında hasta değilim. Sesim gitti çünkü hava çok sıcak. Şimdi bak. Bir tane ikraya bunu alayım. Asılmıyorlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey vermiş. Bunları siz seçiyormuşsunuz. Öyle sipariş olarak geliyormuş. Bu şunun şeyiymiş. Bir de şu kaykayları herhalde. Neyse evet boş verin. <clears throat> Merhabalar hanımefendi.
Merhabalar.
Bir şey söylemek istiyorum size. Ben 4 tane böyle kahverengi, 3 tane o kahverengi bisikletten bir tane de mor pembe bisiklet istiyorum.
Evet.
Hemen hesaplıyorum.
Tamam. Hesaplamanızda söylersiniz sonra.
Tamamdır.
<clears throat> Ondan sonra bir tane de şu kaykaylardan istiyorum.
Tamamdır.
Arkadaşlar ben bunları nereye sığdıracağım? Büyük ihtimalle bisikletleri falan da bizim depo katına koyacağım. Depo var alt katta. Orayı çekmiyorum çünkü aşırı karmaşık. Oraya koyacağım bunları. Neyse. Bunlar olsun hanımefendi.
Tamam.
Siz hesaplayın. Arkadaşlar ben parayı ödedim. Şimdi çıkıyorum. Bisikletler. Ben şimdi eve gideceğim. Eve gelecek. Oradan da piknik hazırlıklarını yapacağım. Yapacağız birlikte. Bakalım hadi. Evet ben eve geldim. Bu arada yeni salonumuz nasıl? Çok güzel bence. Neyse şimdi ben bir şeyler koymaya yavaştan başladım. Buraya abur cuburları koyuyorum. Yemek. Çok bir şey yemeyeceğiz çünkü zaten orada da bir şeyler alacağım ben onlara. Çok bir şey yemeyecek dedikten sonra benim aldığım şeylere bak. Uçurtmamız Aysma'nın uçurtması daha doğrusu. Çok seviyor abi. Ben Aysma uçurtma kadını. Siz seversiniz, sevmezseniz Aysma'yı ilgilendirmiyor. Bakın salonumuzu şöyle göstereyim. İki tane aynı şeyden almışım. Evet çok akıllıyım. Aa, dolap doluymuş. İlk defa şaşırdınız mı? Evet. <clears throat> Sandviçleri alsam mı ya? Yoksa oradan mı alsam? Bence oradan alayım çünkü kızlar kursa gidiyor ya. Kursa gidiyor. Koyuyorum. Koyuyorum. Şimdi kızları arayacağım. İkra'yı arayayım. Evet. Alo.
Alo, efendim Zeynep abla.
Ne yapıyorsun İkra?
İyiyim Zeynep abla, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Ben piknik alanına yarım saate kadar geçerim. Siz de bir saate yarım saate orada olun bak.
Tamam, ben yarım saat orada olurum zaten. Birazdan biz çıkarız.
Ne yapıyor Aysma?
Aysima da orada işte dönme dolaba bindi, bağırıp duruyor.
Tamam. Hadi dikkat edin Aysma'ya.
Tamam hadi görüşürüz, gözün arkada kalmasın.
Tamam hadi görüşürüz. Evet kapattım. Şimdi bekleyeceğim. Hala bisikletleri getirmedi mikroplar. Acaba tavşanları da mı götürsek? Yok ya onlara özel götüreyim. Ben onlara bakamam. Bisiklet süreceğiz ya. Böyle tavşanlara bakmıyorsunuz falan sakın diye yorumlara yazmayın. Biz İkra, Aysma ve Esna her gün onu çıkarıyor dışarıya, gezdiriyor onları. Ve her gün parka gidiyorlar. Yakın parka ama en yakın park. Şimdi bizim gideceğimiz pek uzak. Ve bahçedeler her gün. Şu an içeri soktum ben. Biz dışarı çıkacağımız için. Telefonumu buraya koyayım. İyi de ben bisikletleri neremle taşıyacağım?
Arabaya koyayım ben bunları. Ondan sonra bisikletlere koyayım. Neyse arkadaşlar, bence biz piknik alanında görüşelim. Şimdi çok işim var benim daha. Boş verin siz, izlemeyin oraları. Ben olsam izlemem yani. <laughs> Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, ben hazırladım burayı. Kızlar da birazdan geliyormuş. Az önce aradım. Bisikletlerde neredeydi? Ben nereye koyduydum? Neyse getireceğim şimdi buraya. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şimdi kızlar gelmiş. Ben onları karşılamaya gidiyorum. Hadi gelin gidelim. Bakın dediğim yer burası. Çok güzel değil mi? Bence. Ama bir şey diyeceğim. O simitlerin içine niye bir şey koymamışlar? Neyse.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Video çekiyorum. Videoma selam.
Ha, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne çekiyorsun?
Hiç öyle vlog.
Ha, tamam. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün pikniğe geldik. Cem Hanım söylemiştir herhalde.
Evet.
Evet, sen babam söylemiştir. Sen baba gelsene, sana bir şey göstereceğim.
Gel.
Baksana bu bisikletler çok güzel, yeni, yeni modalar. Keşke bizim de olsa.
Evet. Evet, çok güzelmiş. Keşke bizim de olsa ama maalesef çok pahalılar. Alamam valla. Hadi gidelim kızlar.
Tamam.
Of, motor sus ya.
Geçip duruyor zaten bu motorlar.
Evet, yol kenarı yollardan bir yerlerde.
Burası bizim yerimiz.
Aa, çok güzel. <gasps> Çok güzel.
Çok güzel. Sen abla
Zeynep abla.
<laughs> Rica
teşekkürler.
Ya.
ederim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hep böyle bisikletim olsun istemiştim.
Ben de.
Çok güzel ya.
Güle güle kullanın.
Sürpriz yapmış Zeynep ablam bize.
Gel öpeceğim şimdi ya. Oh, ya çok güzel bu.
Sürpriz yapmış.
Ne zaman süreceğiz? Birazdan söyleyeyim.
Bir şeyler yiyip sürelim o zaman.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Aysima seninkine bak.
Çok güzeller. Nereden aldın Zeynep abla bunları?
Hani o kafenin yanında bir tane spor eşyaları satılan yer var ya Aysima.
Hı?
Oradan aldım.
Güzeller.
Bunları biz şöyle kenara koyalım. Oy oy.
Benimki Zeynep ablamın yanında olsun.
Hepsini koydum.
Hepsi aynı değil mi?
Evet hadi kızlar oturun, ben bir şeyler çıkarayım.
Tamam.
Yediniz mi hiç orada bir şey?
Yok yemedik.
Yedik yedik.
Ay, yedik yedik evet.
Ne yediniz?
Kendimize sandviç aldık. Bir de yanına meyve suyu aldık. Onu yedik.
İyi yapmışsınız. Güzel şeyler yemişler. Gel Aysima sen buraya otur, boyun kısa.
Sana da getirecektik de.
Aysma bir dövme dolaba binmiş var ya. Çığlık çığlığa attı.
Çığlık atıyorum. Evet.
Bir de ben az kalsın kusuyordum tabii.
Aferin. Ben sana demiyor muyum binmesen diye. Arkadaşlar geçen bir kere bindi, İkra'yı bindirdik. Birlikte gittiydik. İkra ben Esna gittiydik. Aysima da şey gittiydik.
Elif'le kuzenlere.
Evet.
Hı.
Elif. Kuzeni değil o, arkadaşı.
Arkadaşı.
Oraya gitmiştim.
Öyle. Al kirası.
Sonra da ablam bir şey olmuş bize anlatmıştı Zeynep ablam.
Teşekkür ederim. Ne?
Esra ablam bana anlatmıştı.
Evet. Ne olmuştu ya bana?
Midem bulan.
Ya kusmuştun ya, bayılıyordu arkadaşlar. Neyse. Hadi biz yiyip gelelim.
Gidip gelelim. Abla marshmallow'u getirdin mi?
Getirdim. Arkadaşlar aramış bana diyor ki ablam marshmallow getirmeyi unutma, tamam mı?
Belki şey yaparız diye dedim.
Nasıl?
Pişirtiriz diye dedim.
Yok, burada ateş yakmak yasak. Kamu spotu. <laughs>
Yaz okumayı bilmiyorum ya.
Sen bunu ye.
Görme.
Ne yiyeceksin Esra? Marshmallow mu cips mi? Cips. Ben de marshmallow.
İkimiz aynı Zeynep ablamla.
Evet.
Çok güzel.
Ay döktüm ya.
Hı.
<laughs> Abla ne alemsin?
Bir şey olmaz, temiz. Yemiyor ki.
He? Ağzına atmıyor şöyle.
Kokusunu kokluyordum. Değişikmiş biraz.
Abla.
Bittiydi öbür acılılar, ben de bunu götürdüm. Neyse hadi gel Aysma, ben sana bindireyim.
Çok heyecanlıyım.
Kızlar siz de kalk.
Ben hiç iki tekerlekli bisiklet sürmüş müydüm?
Bir kere sürmüştün ablanınkini.
Evet. Ama
Arkadaşlar Esina'nın, ay pardon, İkra'nın bir tane bisikleti vardı ama kırıldı.
o zaman çığlık çığlığıydım. Diye bağırıyordum. Evet.
Ben çok ağladıydı İkra'da, ben de yenisini aldım.
Uçları bir de tekerlekleri falan kırılmıştı.
Kızlar siz ikiniz alın. Şurada binin. Aysma'yı ben gezdireyim buraları.
<laughs> Ablam hangisi?
Sen sürecek misin?
Yok, ben sonra söylerim. İkra Aysma'yı öğreteyim.
Ben sürmeyi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bir kere binmiştim ve ablamınkine çığlık çığlığa bağırıyordum. Diye. Sonra da yere az kalsın düşüyordum.
Ayakları pedala da zor yetiyor.
Evet. Yetmiyor bile olabilir şu an. Şeylerim yetiyor sadece. Parmak uçlarım.
Çevir. Yavaş.
Az kalsın düşüyordum.
Yavaş. Hadi geri dönelim. Neyse hadi buradan geç. Dur ben geçeyim sonra. Gel kucağıma.
<laughs> Çok
Ay keşke buraya gelseydik ya.
çok eğlenceli.
Burası daha güzelmiş.
Aa, ablamlara söyleyelim buraya gelelim mi?
Bilmem, gelelim.
Tamam ablamlara söyleyelim. Hem de burada salıncak da var.
Evet.
<laughs>
Tamam hadi sen bin.
Ben ablamlara gideyim söyleyeyim mi?
Hadi tutuyorum, sen git.
Bisiklete.
Ay ne yapıyorsun kız?
Ben kendimi artık sürebiliyorum, öğrendim herhalde.
Dur düşersin.
Arka arkaya gidiyorum ben.
Hı.
O kadar şeyim ki. Abla! Abla! Efendim?
Kendisi geldi Aysma'ya alkış.
Ha?
Alkış cidden. Efendim.
O üst kata çıkacakmışız. Benim halam orayı beğenmiş.
Hangi üst kat be? Ben orayı bilmiyorum.
Gelin görürsünüz, çok güzel.
Evet.
Tamam.
Güzel.
Herkes bisikletlerini alsın, gidiyoruz.
<laughs> Hadi yolculuk başlasın.
Ben kendim sürerim.
İkra çok iyi sürdüğü için İkra'ya verelim. Ben de İkra önden, siz gelirsiniz kızlar.
Ben zaten hızlı gidiyorum.
Yavaş İkra, bak burası geç.
Bak burası.
Hadi Aysima, Aysina. Bakalım.
Geliyorum.
Yavaş Aysima, az kalsın geçeye düşüyordum.
Geldim. İlk ben geldim Esra abla.
Arkadaşlar Aysima biraz alışık olduğu için böyle sürebiliyor. Yoksa nerede Aysima sürecek?
Ben havuza düşerdim. Böyle cumburlop.
Burada tatile gideceğiz. Tatil vlog gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Bungalova gitmeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
Ay, nereye gidecektik?
Ne bungalovu? Otel tutacağım ben de.
Ben otellere bungalov diyorum arkadaşlar. Fark etmiyor benim için.
Sonra bir de denize gideceğiz.
Evet.
Evet.
<laughs>
Şu Tuzla'ya mı ne gidecektik?
Evet.
Açılınca Tuzla'ya gideceğiz. Üçümüz gideceğiz.
Üçümüz mü? 4 kişiyiz.
Evet.
Dördümüz işte. Ne diyorum ben?
Böyle burası bence daha güzel. Ben hep geldiğimde arkadaşlarımla burada vakit
Cidden burada çok
Evet.
geçiriyorum.
güzelmiş.
Havuza ben atlarım.
Şezlong muydu bu şezlong? Ay, İsmail için salıncak da var.
Hı.
Ben denize bile atlarım ben burada.
Burada bir doğa yürüyüşü yapacağız.
Küçücük yerde doğa yürüyüşüm yap.
Ha.
Hayır ya, şu köprüden falan geçiyoruz ya.
Al Aysma, yerken oyna.
Nam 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 nam.
Denize atlayalım mı? Şu köprünün içinde bir tane göl var ya, oraya atlayalım, bir şey olmaz.
Gel ben seni atayım, gel.
Yok yok.
Gel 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 gel.
Kesin Esma seni atacak çünkü sinsi sinsi bakıyor.
Esna bak.
Kızlar sakın öyle bir hataya düşmeyin.
Esna, yemin ederim boğulursam hastane masraflarımı sen karşılarsın.
Gözümün şeyini sen karşılarsın.
Hı.
Gözüme su kaçarsa sen parayı verirsin.
Evet. Hadi sen ye bunu Aysma.
Çok güzel bir
Hı.
Evet, şimdi biz Aysima ile uçurtma uçurmaya gidiyoruz. Aysima bisikletine binecek. Öbür tarafa gidip uçurtma.
Siz burada durun bence.
Evet. Zaten duracağız.
Vallahi yaramazlık falan yapmayın.
Evet.
Gözüm üstünde.
Tamam.
Abla.
Bak Aysma.
Esra ablamın da gözünün üstünde.
Beni öğretme. <laughs>
Esra ablamın da gözünün üstünde. <laughs> İkiniz de bir şey yapmayın sakın.
Bu arada
Denize falan, havuza falan itmeyin birbirinize.
gider misin?
Geldik. Burası sağlam, güzel bir yer. Hadi bakalım uçur. Çok güzel.
Bırakayım mı?
Sakın.
Uçuyorum.
Ana Aysima gidiyor. Hava esmeye başladı inşallah.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Uçayım. Uçayım mı?
Aha.
<laughs> Ne oldu?
Kızlar. Koş Aysima koş.
Koş. Bisiklet burada kalsın mı? Kalsın.
Kalsın.
Tatilde benim istediğim yere gideceğiz.
Hayır benim.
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 Bak Esna.
Ah! Ya İkra.
Ne yapıyorsun ya?
Aa!
Ne yapıyorsun ya?
Kızlar.
Annem abla.
Abla!
Ben ah.
Esra abla gel şuraya.
Çok iyi oldu Zeynep abla.
Şu köprüye çıkın.
Hava da sıcaktı. Ya ne yapıyorsun Esna ya?
Köprüye çıkın.
Gelmiyorlar ya Aysima, gelmiyorlar. Bırak kalsınlar.
Ben yüzeceğim.
Gidin derine valla.
Ben yüzmeyi biliyorum.
Git. Git boğdu.
Arkadaşlar siz de gelin beraber olsun.
Aşkım sen git bisiklet falan sür.
Çay kahve içeriz.
Git uçurtma uçur, bunları dinleme.
Gel sen de Esra abla yanıma. <laughs> Şaka şaka. İsterseniz gezin.
Ay batmaya başladım, ben çıkacağım. <laughs> Üşüdüm ya, burası soğukmuş.
Geliyor musunuz?
Gelmeyeceğim bana ne? <laughs> Gelmeyeceğim bana ne ya?
Alın burada, orada yiyin bari. Keyif yapın.
Evet.
Islanmadan yiyin hemen.
Zeynep abla ben bisiklet şey bilemiyorum.
Neye?
Bisiklete.
Bir şey olmaz.
Bilemiyorum.
Ben de salıncaktan durayım. Arkadaşlar burada bizim Instagram'ımız falan yok. Nedenini de sorarsanız da yani açma gereği duymadım ama eğer siz isterseniz yorumlara yazın, Instagram açacağız.
Evet.
Evet.
Toca Life Rabiit Official olsa kötü mü olur ya?
Evet.
Açsak mı acaba bilemiyorum.
Bilmem.
Belki açarız.
Aynen. Bu videoya kaç like gelirse açalım.
20 30
Tamam. Hadi 35.
40 40
Tamam arkadaşlar, bu video tam tamına bu video tam tamına
35 40 45
tamam, bu video tam tamına 50 tamam.
40 50 45 50.
Arkadaşlar bu video tam tamına 50 like 50 like bin diyecektim. 50 like gelirse biz Instagram açıyoruz.
Aysma sen, Aysma arkadaşlar çok sinsi, her şeyi duyuyor.
Evet, ben giydiriyorum, ben Her yerde benim.
Hı. Neyse arkadaşlar biz biraz toparlanalım. Eve giderken videoyu açacağız.
O düşüyor.
Kız dikkat et kız.
Tamam.
<laughs>
Siz de çıkın artık.
İşirsiniz ha.
Zeynep abla dondum.
Havlu var mı?
Hadi arabaya koşun. Havlu ne arasın be? Koş arabaya.
İyi tamam.
Bisikletlere binip gidin.
Esma. Hazır mısın Esma?
Ne için?
Ben önden gideyim bence. Senin çünkü şeyin çok fazla çalışmıyor.
Yürü.
Başla. Allah Allah. Ben geçeceğim öne.
Hadi çıkalım ya.
Çekil gidin. Abla özellikle. Sen beni dövüyorsun.
İneyim bak.
İneyim bari. Yoruldum be. Bu ne sıcak. Zeynep abla. Yoruldum ben. Bu ne sıcak be.
Hadi İsmoş.
Yatacağım ben biraz.
Gidiyoruz. Bunu elime alacağım mı?
Gidiyoruz mu?
Alabilir miyim acaba? Alamam.
Ablamlar da gitti. Bir koşuyorlar. Koşmuyorlar. Bisikleti de az kalsın kırıyorlardı. O kadar kötü şey yapıyorlar ki.
Kırarlarsa bu sefer daha bisiklet yok. Ay sürülmüyorlar.
Benim iki.
Neyse videoyu kapatalım bari ya.
Evet.
Ne yapalım?
Abla! Esma abla!
Aysma bekle geliyoruz ya.
Evet ya.
Tamam yapacağım.
Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı
Yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın. Sizleri çok seviyoruz Rabbit ailesi.
Sizleri çok seviyoruz RABİİT ailesi. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.